Arkadaşlar merhaba. Bugün yine insan kaynakları ile alakalı güzel bir videoyla sizlerle olacağız. İnsan kaynaklarına yönelik yaklaşımlar üzerinde duracağız. Bilimsel yaklaşımlar üzerinde duracağız. Neler olduğuna bakacağız. İnsanı nasıl etkiliyor, insan kaynakları nasıl etkiliyor, bunlar üzerinde duracağız. Ama öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, her işletmede mevcut üretim faktörlerinin en önemli unsuru aslında temel unsuru diyebileceğimiz unsur insan kaynağı. Ama bu maalesef çoğu zaman unutuluyor ve insana verilen değer bir kenara atılıyor. Özellikle sanayi devriminden sonra günümüze kadar geçen 200 yılı aşkın bir süre içerisinde insan unsuru hep göz ardı edilmiş.
Bana göre Fabrikada çalışıyorlar. Böyle
Ona yani bir makine gözüyle bakılmış, üretimde çalışan bir makine gözüyle bakılmış ama unutulmamalıdır aslında.
Fabrikada onlar
İnsanlar fabrikalarda çalışmak için yaratılmamışlardır.
Çalışıyor musun?
Fabrikalar insanların ihtiyaçlarını karşılasın diye yapılmışlardır.
900 metre
Ve bu gerçeği hep biz unuttuk ve bunlar da bize sosyolojik ve psikolojik bir takım sorunlar meydana getirdi. Bunlar da bize bir takım üretimde kayıplara ve maddi zararlara neden oldu. İşte bütün bunların sonucunda önemli zaman ve üretim kayıpları oldu. İşte bu gelişmeler karşısında söz konusu kayıpları en aza indirmek ve insandan kaynaklanan verimliliği artırmak amacıyla insanlar da bir takım sosyal yaklaşımlar ve bilimsel yaklaşımlar geliştirdiler. İşte biz bugün bunlar üzerinde duracağız. Özellikle bu dört yaklaşım üzerinde duracağız. Bilimsel yönetim yaklaşımı üzerinde duracağız. Beşeri ilişkiler yaklaşımı üzerinde duracağız. İnsan kaynakları yaklaşımı ve durumsallık ve sistem yaklaşımı dediğimiz dört tane yaklaşım üzerinde duracağız. Neler olduğuna bakacağız.
Ha, şey,
Ve bu yaklaşımlar neler anlatmış onlara bakacağız.
Anladım.
Yani üretimdeki zaman ve verim kaybını artırmak, gidermek, daha doğrusu verim kaybını gidermek, çalışanların verimini daha iyi artırmak ve çalışanları daha mutlu çalışanlar olarak ortaya çıkmalarını sağlamak için bu yaklaşımlar ortaya atılmış.
Alo. Ses alıyor. Doğru. Kesinlikle. Hastanede Tamam dedim ya,
Başlayalım isterseniz. Bunlardan bir tanesi bilimsel, dedik ya dört yaklaşımımız var.
Aynen
Bunlardan bir tanesi bilimsel yönetim yaklaşımı.
10
Aslında bilimsel yönetim yaklaşımına baktığımız zaman temelinde insanların daha çok çalışarak daha çok verim elde edeceğini ve daha çok para kazanacağı üzerine durulu bir sistem.
Yemeği
1980'lerin sonunda ortaya atılan bilimsel yönetimin babası aslında Taylor'dır. Taylor da bir mühendis olması nedeniyle üretim teknikleri üzerinde daha çok durmuş ve bunları geliştirmeyi düşünmüş. Maliyeti düşürmeyi amaçlamış. Bunları yaparken de maliyeti nasıl düşürürüm onu amaçlamış.
Oranın ismi kadar.
Ve ama burada Taylor'ın unuttuğu Eleştirildiği nokta sadece bu noktalardan bakıldığı için eleştiriyor. Aslında Taylor ilk defa insana önem vermeye başlıyor. Yani insan faktörü üzerinde duruyor. Baktığınız zaman üretim artırmak için insana yönelik bir yaklaşım sergiliyor. Taylor ne diyor? Diyor ki iş görenlere daha iyi çalıştıkları takdirde hem kendilerinin hem de firmanın bundan kazançlı olacağını söylüyor ve gelirlerin artacağını izah edilirse, onlara bu söylenirse mutlaka kabul görecek ve işletmelerde verimlilik artacak. Buna inanıyor. Ancak şunu diyor ki bunun için çalışanlar seçimi iyi yapılmalı, gerekli standartlar belirlenmeli ve ücret sisteminin de buna göre ayarlanmalı, ilişkilendirilmelidir. Yani bir nevi evet insanlar çok çalışmalı, insanlar çalıştıkça verimin artacağına inandırılmalı ama bunun da ücretle desteklenmesi gerektiği üzerinde duruyor Taylor. Daha sonra Taylor ilk defa zaman ve hareket etütlerini yaparak Taylor ücret sistemini geliştiriyor bununla alakalı. Yani kısaca baktığımız zaman aslında Taylor şunu diyor ki bir insan üzerindeki insana önem veren ilk yapı ve burada şunu diyor. Üretim tekniklerini artırmaya yönelik bir şey yapıyor. İnsanlar daha çok çalışırsa ve onlara bu anlatılırsa hem daha fazla para kazanacaklar hem de üretimde verim artacak. Bunu da diyor ki ücretle ilişkilendirin diyor. Bu Taylor'ın modeli tabii ki. Tabii ki buna da bir takım eleştiriler geliyor. Bu eleştiriler gelince de beşeri ilişkiler yaklaşımı dediğimiz yaklaşım ortaya atılıyor ve burada en çok insanın ekonomik bir varlık olarak üzerinde durulmasından, insanın sosyal bir ve psikolojik bir yapısının üzerinde durulmadığından şikayet eden bir yaklaşım tarzı ve burada Taylor'a karşı çıkar beşeri ilişkiler yaklaşımı. Beşeri ilişkiler yaklaşımında kim var? Elton Mayo ve arkadaşları. Özellikle 1900 baktığınız zaman 1900'lerin başında, 1920'lerde özellikle Elton Mayo ve arkadaşlarının daha çok 1920-30 yıllar arasındaki Hartov deneylerinde görüyoruz. Burada insanın için neler yaptıklarına bakıyoruz. Bu deneylerde kısaca bu deneylere gelmeden önce Elton Mayo burada beşeri ilişkiler yaklaşımında ne diyor, neyi kastediyorlar? Yani amaçları ne? Arkadaşlar çalışanlar üzerinde bilimsel araştırmalar başlatmışlar bunlar. İnsanın psikolojik ve sosyolojik yönünün de olduğuna dikkat çekmişler bunlar. Sadece ekonomik olarak bir insanı çalıştırmayın diyor. Bunların sosyolojik ve psikolojik yönleri de var. Bunu da yaparken 1920 ile 30 yılları arasında Western Elektrik Şirketi'nde çalışanlar üzerinde bir deney yapıyorlar. Orada ne yapıyorlar? Örgütün bir sosyal sistem olduğu, işletmenin bir sosyal sistem olduğu ve insanın da sosyal sistemin en önemli üyesi olduğu üzerinde duruyorlar. Hartov deneylerinde ne vardı? Çalışma ortamının ışığını önce artırıp sonra azaltmak vardı. İşçinin basit bir araç olmayıp bir grup ortamında etkilenen, anlaşılması güç ve karmaşık bir varlık olduğunu göstermeye çalışmışlar aslında baktığınız zaman.
Bundan bu hareketle araştırmacılar insan sorunlarının insanca çözülmesini istemişler. Yani bunun için de insanla alakalı verilere önem vermişler. İşte burada iş tatmini, moral, motivasyon ön plana çıkıyor. Burada baktığımız zaman sosyal yönünde egemen olduğunu görüyoruz burada. Yani kısaca söylemek gerekirse bütün bunlarda baktığımız zaman yani bu tip psikolojik ve sosyal yaklaşımların yanında kişilerin işte morallerinin yüksek tutulması, motivasyonunun yüksek tutulması, oraya aidiyet hissettirmesi açısından önemli. Buna da baktığın zaman Tyler bunu usallaştırmak dediğimiz diyor, üretimi usallaştırıyor ama Mayo ve izleyiciler ise insancıllaştırmak diye bakıyor. Tyler daha bunu ilk yaklaşımda, bilimsel yaklaşımda ne yapıyor? Bunu daha çok böyle işle orantılıyor. Tamamen onların çalışmasına yöneliyor. Ama burada Elton Mayo ve arkadaşları tamamen insanın yaklaşımlardan, insandan bahsediyor. İnsanın psikolojik yönünden olduğundan, insanın bir örgüt yapısı içerisinde o yapının bir bütünü ve en önemli üyesi olduğundan bahsediyor. Beşeri ilişkiler yaklaşımı dediğimiz yaklaşım, tekrar söyleyeyim. Bunda insan unsuru aşırı derecede ağırlık vermiş ve işletmenin ekonomik planlarını aslında bir noktada ikinci plana atmış. Bu noktada da eleştirilmeye başlanmış. Bu noktada geniş ölçüde olumsuzluklar yaşamış ve eleştirilmişlerdir. Bundan sonra yine yeni bir yaklaşımımız ortaya çıkıyor. İnsan kaynakları yaklaşımı dediğimiz destekleyici yaklaşım ortaya çıkıyor. Burada bu yaklaşımda bir örgüte temel kaynak olarak insanı konu alan bu yaklaşım, yani insan kaynakları yaklaşımı temel olarak insanı konu alıyor. İnsanlara sahip oldukları yeteneklerin artırılması, fiziksel ve ruhsal ihtiyaçların karşılanması ve psikolojik yönden olumlu yaklaşılması haline verimlerinin artacağını ve doyumun sağlanacağını, mutluluğunun artacağını söylüyorlar. Yine bu yaklaşıma göre yöneticinin rolü iş görenlere verilen emir doğrultusunda çalışıp çalışmadıklarını kontrol etmek değil, onlara destek olmak aslında. Yani bir işin nasıl yapılacağı noktasında işin yapılıp yapılmadığını kontrol etmek değil, sadece onlara bu işi yapabilmeleri için yol göstermek diyebiliriz. Mesela bunun için de <clears throat> yine çiftçi örneğini veriyor yazarımız bu anlatılan konularda. Ne diyor burada? Çiftçiler diyor ki bitkilere nasıl büyüyeceklerini, nasıl tohumdan yeşerip büyüyeceklerini anlatmazlar. Sadece o tohumu ektikten sonra onun yetişebileceği bir ortam hazırlarlar. İşte insan kaynakları yönetimi yaklaşımı da bu. Ne yapacaklarını değil, ortamı güzelleştirmeye çalışırlar. Örgütsel hümanizma dediğimiz kavramın doğurmasına da yol açan insan kaynakları yaklaşımıdır. Yani örgütsel hümanizma, örgütsel insancıl yaklaşımı ortaya atan bir kavramdır. 1960 ve 70 yıllar arasında bu ortaya atılmıştır.
<coughs> Yani burada pek çok teori ortaya atılmış ama burada en önemli teoriler Maslow'un güdülenmesi ve McGregor'ın XY teorileri üzerinde durmuş. Maslow insanların bu yaklaşıma göre Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde ihtiyaçların sırayla belli gruplar halinde sırayla en alt basamaktan en üst basamağa doğru gitmesinin üzerinde durulmuş ve ihtiyaçların birinin karşılanmadan diğerinin karşılanamayacağını sıralamış ki burada da şu var Maslow'da fizyolojik ihtiyaçlar ilk sırada, en son kendini gerçekleştirmeye kadar giden bir süreçten bahsediyor burada. Baktığın zaman Maslow'un teorisi çalışanların güdülenmesi konusunda yeni bir bakış açısı getirse de bir takım tenkitlere uğruyor. Yani burada en önemli tenkitlerden bir tanesi de mesela sadece her şirketin biri olmadığı, her çalışanın biri olmadığı, herkes için bu ihtiyaçlar hiyerarşisindeki basamakların öncelik sırasının değişebileceği noktasında bir takım eleştiriler geliyor.
Mesai yapmak istemiyorsan sabah
Gruplar arasında da
ama mesai yok.
buna benzer eleştiriler yoğun bir şekilde geliyor.
Yani
Yine Herzberg ile Maslow'un teorileri karşılaştırıldıkları zaman Maslow fiziksel ihtiyaçlara önem verdi ve en başa aldığı görülürken, yani fiziksel ihtiyaçlar bizim için en önemli şeyken Herzberg'e göre güdülenme, başarı, kişisel başarı en öndedir ve kendini kabul ettirme en öndedir bu sistemde. Yani hatta Herzberg'in sıralamada ücretin yeri çok çok gerilerdedir baktığın zaman Herzberg'e göre.
Ya
Herzberg için önemli olan kendini gerçekleştirme, kendini kabul ettirme vardır.
Fazla
Yine insan temeli alan teorilerin en ilginci 1957'de McGregor tarafından ortaya atılan X ve Y teorileri ortaya atılmış. McGregor örgütlerde çalışan insanlara ve yönetim tarzını iki gruba ayırmış. Bunlardan bir tanesine X demiş, bir tanesine Y demiş. X adını verdiği birinci gruba girenler genellikle çalışmaktan hoşlanmayanlar ve zorla çalıştırılanlar, Y grubuna girenler ise çalışmaktan hoşlanan ve sorumluluk alabilen katılımcı insanlardır.
yaparsın Görüşürüz.
Burada baktığın zaman McGregor o dönemde yöneticiler insanlarla ilgili gerçekleri ve özellikle dikkate almak istemiş. İnsanlar burada gerçekten Y teorisinin yaklaşımından çok daha uygunken, burada çalışanlar Y teorisinden çok daha uygunken zorla çalıştırılıyorlar, zorla bir iş yaptırılıyorlar. Yani çalışmak istemiyorlar aslında. Yöneticiler ise X teorisinde varsayımlara göre davranmakta ve modası geçmiş yanlış bir tarzı sergilemektedir. Bunu savunuyor aslında baktığın zaman. Diyor ki çalışanlar X teorisine göre zorla çalışıyorlar. Aslında çalışmak istemiyorlar. Y teorisine göre baktığımız zaman ise yöneticiler, yani çalıştıkları işten mutlu olanlar, hoşnut olanlar. Buna bakıyoruz. Yine Bu noktada McGregor'ın fikirleri yankı bulmuş tabii ki. Yine burada Peter Drucker Y teorisinden esinlenerek amaçlara göre yönetim teorisini ortaya geliştirmiş. Bu teoriye göre ise iş görevinin eğitilmesi ve ortak amacın benimsetilmesi halinde bireysel amaçlara ve örgütsel amaçlara çok kolay bir şekilde ulaşılabilir.
Yapalım. Yapabiliriz. Yani sonuç olarak kendi
Yani burada ne var?
Yapacak
İş görevinin eğitilmesi, ortak amacın benimsetilmesi gerekiyor. Burada Peter Drucker'ın Y teorisine göre baktığınız zaman amaçlara göre yönetim teorisini ortaya atmıştır. Tabii yine bir takım yine bunlarla alakalı seminerler, bunlarla alakalı yaklaşımlarda veya eleştiriler de gelmeye devam etmektedir.
Bir
Son olarak baktığımız zaman durumsallık ve sistem yaklaşımı üzerinde durabiliriz.
Ya yarım işte yaklaşık bir
Durumsallık ve sistem yaklaşımı dediğimiz yaklaşım, insan kaynakları yaklaşımının ilkeleri evrensel bir kaynak taşıması nedeniyle zamanla tabii ki eleştiriliyor. Baktığınız zaman 1970'li yıllara geldiğiniz zaman
Akşam hallederiz. Tamam.
insanlar artık teknoloji, çevre ve örgüt yapılarında insan iş ilişkisinin oluşturulmasında durum tespitinin önemli bir hale geldiğini görüyor ve durumunun tespit edilmesine bakıyorlar.
Tamam, yaparız. Yapacak, yapacak yardım yapacak.
Ve her bireyin birbirinden farklı olduğunu, her toplumun birbirinden farklı olduğu ortaya atıyorlar ve bunun için de bir sistem kurulması gerektiğine inanıyorlar.
Tamam. Tamam.
Mesela örneğin diyorlar ki fabrika bir sistemse fabrikanın altında muhasebe ayrı bir sistem. Muhasebe ayrı bir sistemse muhasebenin altında çalışan işte atıyorum bodro ayrı bir sistem.
Aha.
Bunun gibi değerlendiriyorlar. Buna baktığımız zaman karmaşık bir yapı özelliği arz etmesi açısından işletmelerde daha alt unsurlara, daha alt gruplara ayırarak problemleri çözme aslında baktığımız şey bu.
Yok ya, çalışacağım ben.
Yani örneğin işletmede bir sistem olarak tekrar söyleyelim. İşletme bir sistem olarak kabul edilirse ona bağlı üretim, pazarlama, bunların hepsi de işte insan kaynakları, finans, personel, yönetim gibi birimlerde bunların hepsi de birer alt sistem olarak değerlendiriliyor.
Tamam. Vallahi yaparım. Fotoğrafını yaparım. Ne şöyle işte yaparım.
İnsan kaynakları yönetimi açısından sistem yaklaşımı ele alındığında fonksiyonel değer taşıyan iş analizi, işe alma, eğitim gibi alt sistemlerin ayrı ayrı iyiliği, bunların toplamından oluşan üst yönetimin iyiliğini, yani insan kaynaklarını verimli kullanılmasını getirecektir.
Ne yapacağız? Tamam. Görüşürüz abi. Ne
Bu tabii ki durumsallık ve sistem yaklaşımı ile alakalı bir durum. Tabii bunun eleştirenler de olabilir.
yaparız.
Yani bu başka bir sistemle gerçekleşebilir.
Ayarlayacağız.
Ama şunu görüyoruz. Bütün sistemlerin yapısına son olarak bilimsel yaklaşımlar açısından baktığınız zaman Konunun temelinde insan var. Artık insana değer veriliyor ve insanlar şirketlerde çalışırken insanların verimini, motivasyonunu artırmaya yönelik bir takım çalışmalar yapmak istiyorlar. Çünkü verimin artması gerekiyor. Verimi de siz neyle artıracaksınız? Çalışanlarınızla artıracaksınız. O yüzden çalışanlarınızla yapmak istiyorsanız o zaman çalışanlarınıza değer vereceksiniz ve çalışanlarınıza değer verdiğinizi sadece değer vermek de olmuyor. Bu değer vermeyi ispatlamanız lazım. İnsanlar sizi bunu görmeleri gerekiyor. O yüzden bugünkü konumuzun verimli olduğuna inanıyorum ve devam edeceğiz. Konumuza ileriki bölümlerde bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bugünkü konumuz İnsan Kaynakları Yönetimi Profesör Doktor Adem Uğur'un İnsan Kaynakları Yönetimi kitabından faydalandık. Çok güzel anlatmış hocamız. Kısaca kendisine teşekkür ediyoruz ve onun kaynaklarından da yararlanmaya devam ediyoruz. Sizlere iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.